74'te Kadışehir'in Yoncalık'tan Boğaz'a nakil yaptım. Oraya geldim. Oradan da günün birinde işte boyumuzda Güşek'te bacılarım var. Onları ziyaret edip geri akşam namazına Boğaz'a ineceğim. Eşek lazım oldu. Eşek lazım oldu. Bu arada Ateş Mehmet diye bir pehlivan vardı. O da fakirdi. Öküz koşamazdı, eşek koşardı. Eşekleri vardı, yiğit eşekleri vardı. Ondan bir eşek isteyeceğim. O da birisinin boğazın bağlarını sel bastı, ikinciye belliyorlar. Birisinin bağını kabalam almış, yemeğine mi belliyormuş, belliyor. Ona eşek istemeye vardım, ben ona doğru varırken baktım ki hiç çalışamıyor, el ayağı sıfır sıfır dökülüyor. Hasta sandım. Hasta sandım buna Mehmet abi diyeceğim yerde, ula Ateş Mehmet dedim. Ya bana bir eşek ver ya benimle bir güleş dedim. Hemen bel oraya dikti, bana doğru geldi. Biraz yer bellemiş orada mil. Oradan sonra bana doğru geldi. Ula hoca dedi, senin namın geliyor, sen beni yıkan dedi. Elini boynuma attı, ben de onun boynuna attım elimi. Şuralarını elledim ki taş gibi, hayvah dedik ya bir kere, oradan sonra laf ağızdan çıktı. Bununla acık tuttuk diye acık dirçeldim ama adam bir ortanın pehlivanı. Beni kaldırdı, o bellediği yere vurdu, çök babam çöküyor. Neyse gari Mehmet abi bırak, ben yıkıldım, kabul etmiyor, bırakmıyor. Yanımızda da epeyce bir çocuk var, adetini bilmiyorum ama belki 8-10 tane, 15 tane çocuk var. Allah'a seversen Mehmet abi bırak. Yok yıkıldım ben, bırak. Yok çöküyor, çatlayacaktım. O arada yaşlı bir yani çok yaşa dölekleşmiş biri olsa ben elinden alır ha. Çocuklar anca gülüyorlar, benden haberi yok. Oraya yel de değmiyor. Güneş de çok üstümüze şöyle kuyutu bir yer, çatlayacağım iyice. Elim ayağım kurtuldukça doğuşa bozdum, kafasına gözüne şamalladım, yine bırakmıyor. Son çare Allah'a boş ediyorum, yok yalvarıyorum, Mehmet abi oldum, Ateş Mehmet, Mehmet abi oldu, yine yok. Biz orada da çocuğu kene dediler ki büyükler, adamın bağırsağını mı bir şeyini çıkardılarmış, şuraya kollarmış, geri yerine girmesi için gir evladım, gir kuzum, gir kölen olayım, böyle eğinliğine girmezse kabiliyeti kötüyü götürüyor diye kötü söylerlermiş. Affedersiniz, gir eşşoğlu eşek, gir it oğlu it, gir hayvan oğlu hayvan falan falan, bu şekilde o geri yerine girermiş. Çünkü kabiliyetini öyle ayarlıyorlarmış.
Ben dedi kendimden umudumu kestim, çatlayacağım. Kimse de yok, elinden almıyor. Çocuklar da gülüyorlar anca. Son çare dedim ki aklıma düştü o talaşın arasında. Ulan gavur sütü Ateş Mehmet dedim. Eşeğin de başını canını yesin, yüzün de batsın. Nereden geldim lan, bırak beni canımı kurtarayım dedim. Öyle deyince beni hemen bıraktı. Ben sohranarak gidiyorum. Ey adam olsam senin yanına gelmezdim. Bir çift laf söylediysek ne oldu oradan sonra, fırsat mı değerlendirdim falan falan. Sohranarak gidiyorum. Hocaydı ya arkamdan çağırdı. E ne diyorsun dedim, geri döndüm. Buradan eve var eşya al, boymulu bir şey dolan geri al, burada in dedi. Yani yürüyecek halın kalmadı demiş. Demek ki bana burada in dedi. Buradan bin, burada geri in. Oradan sonra neyse eve gel. Ananın yanına nasıl varacak? Aa, Hamiş'in yanına nasıl varacak? Üstüm başım köylere gideceğim diye kötü. Eskiden bu kadar çok elbise yoktu ya, yine de haliyle doğru bir elbisem vardı.
Cücüle bücüle değildi.
O da öyle. Neyse gittim. Şeyden <coughs> o diyormuş ki ağır eşya götürmezsen bundan fazla eziyet ederim dedim diyormuş. Ben onu anlamadım ya, öyle demiş o. Ondan sonra gittim eşya aldım. Bu yazın uzun günüydü. Mayıs Haziran aylarında. Boymulu boğazı şey boymulu bir şaha dolandım, geri aşamazenne Boğaz'a geldim. Boğaz'a geldik ya. Ondan sonra ne oldu Allah'ım?
Eşyanı teslim etmiş ona eşya.
Eşyamı teslim ettik de ha. Yozgat'ta ne de bunu rastladıkça boyuna bana şöyle diyor. Bir daha güleşsek diyor. Bir gün dedim ki, ula yavrum dedim, sana hasta diyorlar dedim. Ağır, gerçekten hasta da bana da benimle güleşemeyecek vaziyetteysen bir güleşek de şu acılarımı alayım senden ne olur dedim. Diyor ki hastalık başladı ya yine de gücün yetmez dedi, biliyor musun? O arada aradan biraz geçti, bir de duydum ki Ateş Mehmet ölmüş dediler.